Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Yatırım tavsiyesi yok. Ferrari, B M W, Merso, Şahin, kuş olandan, yatla koy koy, beach party, hayaller sabit. Bugün size geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz bir indikatör ve hesaplama yöntemiyle kazanç elde etmeyi anlatmak istiyorum. Şurası yanlış olmuş, hemen düzeltelim. Ha, şimdi doğru. Arkadaşlar biliyorsunuz Telegram kanalında paylaştığımız bir takım çizelgeler var. Bu çizelgeleri sizle de zaten paylaşıyorum. Burada elli bin liralık bir kazanç görünüyor. Hangi indikatörleri kullandım? Hangi kripto parayı kullanarak bu rakamlara ulaştık? Bu bir çizelge arkadaşlar, matematiksel bir tablo. Buradaki beş bin dolar üç kere taklattırılmış halini görüyorsunuz. Örneğin bu beş yüz dolar olsaydı borsa komisyonu dahil ne kadar kar bize kalıyordu? yüzde yirmi ikilik bir kazançla ya da yüzde onluk bir kazançla. Bunun mantığı basit ama burada benim kendi defterim olduğu için şu an stabil tutmam gerekiyor. Size anlatacaklarım var. Gateio borsasını kullanıyorum ben alış satışlarda bazı coinlerin. Örneğin Raka Coin Gateio borsasında olduğu için onun üstünden örnek vereceğim. Bu geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğumuz bir çizelge. Burada size hangi indikatörleri kullandığımı ve hangi stratejileri izlediğimi göstermeye çalışacağım. Öncelikle indikatörlerin tümünü sileyim ben. Tekrar sıfırdan kurayım ki siz de kurmak isterseniz daha rahat anlayabilin. İlk kurduğum indikatörüm arkadaşlar, pardon şunu da sileyim, sıfırdan olsun. İlk Bollinger bandını kuruyorum. Renklerini değiştireceğiz. Bir takım ayarlar yapacağız. Sonra R S I'yi kuruyorum arkadaşlar. Olmazsa olmaz göreceli güç endeksi. Bu videonun bir benzerini diğer kanalımda da yapmıştım. Bilen arkadaşlarımız izlemiştir. Ve M A C D'yi kuruyorum A D X'ten sonra. Buraya bakın arkadaşlar. Hepsini tek tek anlatmıyorum. Şimdi e, değiştirmemiz gereken bir takım ayarlar var. Önce R S I'ye geliyorum. Ben buraya yedi günlük kullanıyorum. Style bölümünde kalınlaştırıp rengimi beyaz yapıyorum. Alt limitim alış bölgem. Yeşil yapıyorum. Üst limitim. Bunu da kırmızı olarak bırakıyorum arkadaşlar. Burayı mavi yapacağım. İçi burası. Heh, tamam oldu şimdi. Bu R S I'dı. A D X güç endeksi, bu da input'una dokunmuyorum bunun. Hatta şurayı belki yedi yapabilirsiniz ama buna hiç ihtiyaç yok. on dört kalması uygundur. Style'da bir değişiklik yapmıyorum. Bu çok önemli değil. Burada daracık şekilde kalsa olur. Arada bir alım yapacağım zaman bakıyorum. M A C D önemli burada. M A C D ile A D X'in yerini değiştirebilirsiniz. M A C D'nin renklerini değiştireceğim ve ayarını değiştirmek istiyorum. Çünkü ben onu dönem dönem ayarlarını değiştiriyorum arkadaşlar. Bunu ellemiyorum. M A C D'nin mavisini koyultuyorum ve sinyalin kırmızıyı da koyultuyorum. Hatta bunları bir tık kalınlaştırsam daha iyi görebilirim. Şimdi gelelim Bollinger Bandına. Bollinger Bandında orta noktam benim mavi kalır arkadaşlar. Ben öyle seviyorum. Onun sebebini anlatacağım. Üst noktam satış bölgem olduğu için kırmızı ve koyu olur. Alt bölgemde alış bölgem olduğu için yeşil olur ve biraz kalın olur ve koyu olur arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bu yüzdelik dilimler geçtiğimiz günlerdeki bize vermiş olduğu al sat karları. Bir resetleyelim chartımızı. Tamamdır. Şimdi geçmişten başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu bölgede de aslında bir alım noktası varmış.
Ama ben şuradan başlamak istiyorum. En belirgin nokta R S I otuzun altını gösteriyor. Şurası. Burayı ben size çizerek daha rahat anlatabilirim sanırım. Kırmızıyla çizelim. Hatta bunu yeşille çizmek istiyorum. Çünkü R S I'nin alt bölgesi benim al bölgem. R S I'ye baktım, al dedi. M A C D'ye bakıyorum. M A C D de mavi altta olacak. Kırmızının altında ve şuradaki çubukların da altında olacak. Evet, orası da bana al demiş. Bakıyorum Bollinger'e. Bollinger'in mavi çizgisinin altına geçmesi gerekiyor. Evet, mavi çizginin altında ve yeşil çizginin de altına geçmesi gerekiyor ve yeşil çizginin de altında arkadaşlar. Şu bölge benim alış bölgem oluyor. Yani şurası alış bölgem. Satış bölgemi nasıl belirliyorum? Ondan da hemen bahsedelim. Satış bölgesini belirlerken de bu işlemin tam tersini uyguluyoruz. Şunu bir kırmızı yapalım. Satacağım her noktayı kırmızı olarak belirliyorum. R S I yetmişi altmış beşin üstüne atması benim için yeterli. altmış beşler üstü güzel karlar bırakıyor. Bazen seksene kadar da beklediğim oluyor. Ve R S I seksen noktasına gelmiş. Bollinger bandının da kırmızı tepe noktasına gelmiş maviyi geçip. Ve bizim M A C D'miz, M A C D'ye bir ayar yapmam gerekiyor demiştim. O ayarı yapmamışım. M A C D'ye ayara. Şimdi bu göreceli bir ayar arkadaşlar. Bazen ben bunu on ikide tutuyorum ama bazen de ikide tutuyorum. iki çünkü bana daha net rakam veriyor. Gördüğünüz gibi tam R S I'ın tepe noktasıyla M A C D'nin tepe noktası örtüştü. Burası da benim satış bölgem arkadaşlar. Burada yüzde yirmilik, yirmi, yirmiden fazlalık bir karla satış bölgesini yakalamışız. Ve yine aynı şekilde şurada bir satış bölgesi var arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Şurası da bir satış bölgesi ve aynı şekilde bu hizaları vermiş. Bu şekilde gidiyor. Bunlar da mantık böyle. Siz de kendi alış ve satışlarınızda bu grafiklere bakarak analizler yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermediğim bir videodan daha görüşmek üzere arkadaşlar. Gateio borsasının komisyon indirim linklerini aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay.